Bakalım. Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba. Evet. Şimdi basın mensupları buradayken sen bize bir bilgilendirme yap, sayın vekillerimiz.
O yüzden daha dikkatli bir şekilde deneyeceğiz bunları.
Evet.
Şimdi arkanızda bir sihirli ayna var. Bu makine nabız, vücut sıcaklığı, ruh hali ve yaş tahmin ediyor ama oradan buraya bir kişi girdiği zaman maskesiz bir şekilde daha sağlıklı görüyor. Ama şuradasınız hemen. Hava sıcaklığı biraz düşük olduğu için de şurada anlık sizi görüyor, 36.3 derece. Tam kameranın sizi ölçtüğü sıcaklık.
Evet.
Öncelikle girişte bulunan sihirli aynaya bakmanızı rica ediyorum. Sonrasında ise yönlendirmeleri takip ederek sizi Holobox bölümünde hologram deneyimiyle baş başa bırakıyoruz.
Olanlar arasında yer almaktadır. Fatih sondaj gemisi 3000 metre su derinliğinde 12.000 metre derinliğe kadar sondaj yapabilmektedir. Bu kuyuların derinlikleri 3700 metre ile 6500 metre arasında değişkenlik göstermektedir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yerli ve milli savunma sanayiyle yapılan dev hamlelerle gururumuz insansız hava araçları göklerde.
Ona göre topları
Şu an Teker teker toplara çarpmamız lazım.
uçuyorsun ha şu anda. Evet, kurtaracağım toplardan ha.
Biliriz. Burada birkaç tane bilgi var. Mail adresimize gönderileceği için bunları yazdıktan sonra karşısına geçip sertifikayı alabiliyoruz bu şekilde.
İki vilayeti gezecek bir projenin bir parçası. Bugün ilimizde ayın 14'üne kadar biz misafir ediyoruz. Burada ülkemizin kültürel değerleri, milli değerleri, vizyon projeleri burada vatandaşımızın gözlemine sunuluyor. Onların ziyaretine açılıyor. Bu vesileyle tabii pandemi olduğu için çok seri bir şekilde bütün alanları da tam görme imkanımız olmadı. Ama bütün vatandaşlarımız sakin geldiklerinde bunlara hepsine tek tek deneme imkanları olacak. Sizler vasıtasıyla tüm vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz.